Utku ve Beren, birbirini çok seven, bütün oyunları birlikte oynayan iki kardeşti. Bir gün Utku ve Beren mahallelerindeki yaşlı teyzenin bahçesinde oynuyorlardı. Yaşlı teyze yüzünde her zaman sıcak bir gülümsemeyle çocukları karşılardı. Bahçesi rengarenk çiçeklerle dolu, adeta bir masal diyarı gibiydi. O gün yaşlı teyze çocuklara küçük, kadife bir kese verdi. Kesenin içinde tuhaf, ışıltılı tohumlar vardı. "Bunlar," dedi yaşlı teyze, sesi hafif titreyerek, "kibarlık tohumları. Onları ektiğinizde kibarlık çiçekleri açarlar." Utku ve Beren tohumları merakla incelediler. Tohumlar sanki küçük birer mücevher gibiydi ve her biri farklı bir renkte parlıyordu. "Kibarlık çiçekleri mi?" diye sordu Beren, gözleri parlayarak. "Nasıl yani?" "Her bir tohum bir kibarlık eylemini temsil eder," dedi yaşlı teyze, gözlerinin içi gülerek. "Birine yardım etmek, teşekkür etmek, özür dilemek. Bunların hepsi birer kibarlık tohumudur. Onları ektiğinizde etrafınıza güzellik ve iyilik yayarsınız." Utku ve Beren, yaşlı teyzenin söylediklerini anlamaya çalıştılar. Eve döndüklerinde tohumları bahçelerinin en güneşli köşesine ektiler. Her gün kibarlık tohumlarını özenle suladılar. Onlara sevgiyle baktılar ve onlarla konuştular. Birkaç gün sonra topraktan küçük, yeşil filizler çıktı. Filizler sanki minik eller gibi toprağın üstüne doğru uzanıyordu. Utku ve Beren filizlerin her gün biraz daha büyüdüğünü gördükçe çok heyecanlandılar. Bir sabah bahçeye indiklerinde filizlerden rengarenk, ışıltılı çiçekler açtığını gördüler. Çiçekler o kadar güzeldi ki bahçeleri bir cennete dönüştürdü. Her bir çiçeğin yaprakları sanki gökkuşağından alınmış gibi farklı renklerde parlıyordu. Utku ve Beren kibarlık çiçeklerini gördükçe yaşlı teyzenin ne demek istediğini daha iyi anladılar. Kibarlık tıpkı çiçekler gibi etrafımızı güzelleştiriyordu. İki kardeş o günden sonra her zaman kibar olmaya özen gösterdiler. Utku okulda zorlanan arkadaşlarına derslerinde yardım etti. Onlara moral verdi. Beren komşularına her sabah gülümseyerek "Günaydın" dedi. Yaşlılara market poşetlerini taşımakta yardım etti.
Her ikisi de yaşlı teyzeye her zaman teşekkür ettiler. Ona bahçesindeki işlerde yardım ettiler. Bir gün mahallelerine yeni bir çocuk taşındı. Çocuk utangaç ve çekingendi, kimseyle konuşmuyordu. Utku ve Beren kibarlık tohumlarından öğrendikleriyle çocuğa yaklaştılar, onunla oyunlar oynadılar, ona mahallelerini gezdirdiler. Çocuk kısa sürede neşelendi, arkadaş edindi. Kibarlık tohumları Utku ve Beren'in sadece kendi hayatlarını değil, etraflarındaki insanların hayatlarını da değiştirmişti. Onlar, kibarlık çiçeklerinin açtığı bir bahçede yaşıyorlardı ve bu bahçenin güzelliği her geçen gün daha da artıyordu. Yaşlı teyzenin dediği gibi, kibarlık tohumları etraflarına güzellik ve iyilik yaymıştı.